Merhabalar arkadaşlar. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın soru çözümlerine devam ediyoruz. Servet-i Fünun roman ve hikayesindeyiz. 11. testteyiz arkadaşlar. Hadi gelin hazırsanız hemen soru çözümlerimize başlayalım. Evet, test 11'in ilk sorusu değerli gençler. Parçada yer alan boşluklara sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demişiz. Ahmet Hikmet Müftüoğlu nokta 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 adlı hikaye kitabında Servet-i Fünun dergisinde yayımladığı hikayeleri bir araya getirmiştir. Eserde bireysel konular, özellikle de aşk konusu ele alınmıştır. Şimdi Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun arkadaşlar iki tane önemli hikayesi, bir tane de çok önemli bir romanı var. Bunun üzerine kurgulanmış soru. Yani birinci boşluğa bireysel konulu bir hikayesi gelecek arkadaşlar. Devam edelim. Sanatçının ikinci öykü kitabı olan nokta nokta ise Türkçülük konusunu ele alır. Evet, bu da önemli. Eser Türkçülüğün anlatıldığı 16 hikayeden oluşur. Sanatçının tek romanı yine Türkçülük konusunu işlediği nokta nokta adlı eseridir. Şimdi boşlukları dolduralım değerli arkadaşlar. Birinci boşluğa bireysel konulu hikayesi olan Haristan ve Gülistan gelecek arkadaşlar. İkinci boşluğa ise yine Türkçülük konulu olan hikayesi Çağlayanlar. Üçüncü boşluğa Türkçülük konulu romanı gelecek. Buraya da neyi oturtacağız? Tabii ki Gönül Hanım adlı eseri oturtacağız değerli arkadaşlar. Yani cevabımız Edirne olacak bu şekilde. Peki ikinci sorumuz. Yazar genellikle sonu hüsranla biten aşk konusu üzerine odaklanır. Özellikle Fransız realistlerin, aslında bakın burası da güzel bir tüyo. Hüsranla biten aşk konusu üzerine odaklanmak. Yani hakimseniz Servet-i Fünun'a şimdiden çözmüş olmanız gerekiyor aslında. Özellikle Fransız realistlerin etkisiyle başarılı bir gözlem gücüne ve ruh tahlili yeteneğine sahiptir. Sanatçı eserlerine kendi hayatından izler yerleştirir. Bu da güzel bir tüyo. Dil konusunda Servet-i Fünuncular kadar katı değildir. Genellikle sade ve basit bir Türkçe ile eserlerini oluşturur. Roman ve hikayeci kimliğiyle ön plana çıkan sanatçının Siyah İnciler sorunun bitmiş olması lazım arkadaşlar. Aslında adı mensur şiiri ve Pençe, Cidal, Ceriha, Sansar adlı tiyatroları vardır. Kime gideceğiz? Elbette ki Mehmet Rauf'a. Eylül'ü vermedik. Çok da kolay olsun istemedik çünkü. Aşağıdakilerden hangisi parçada anlatılan durumu örnekleyebilecek diğer bir eserdir? Bakalım ne durum anlatılmış?
Süreyya Bey ve Suat Hanım mutlu bir evlilik süren bir çifttir. Neydi arkadaşlar? Eylül'den bahsediyoruz değil mi? Boğaz içinde bir yalıda oturmaktadırlar. Süreyya Bey'in yakın arkadaşı olan Necip Bey ise sürekli olarak kendilerini ziyaret etmektedir. Zaman içinde Süreyya Bey'in Suat Hanım'a karşı ilgisizliği evliliklerin heyecanını azaltır. Bu esnada Necip Bey ve Suat Hanım arasında yasak bir aşk ilişkisi başlar. Şöyle yani Suat Hanım var arkadaşlar. Süreyya Bey var. Süreyya Bey var. Bir de Necip Bey var. Suat Hanım ve Süreyya Bey evli. Suat Hanım ve Necip Bey arasında da bir yasak aşk ilişkisi söz konusu. Güzel. Roman Servet-i Fünun eserlerinde kadının bir birey olarak psikolojisiyle ve olaylara etki edebilmesi yönüyle ön plana çıkmaya başladığının en tipik örneklerinden biridir. Bir erkeğin iki farklı kadına aşık olması kalıbı kırılmış. Bir erkeğin iki farklı kadına aşık olması kalıbı kırılmış. Bir kadının iki farklı erkeğe aşık olması şeklinde ilişki üçgeni yeniden düzenlenmiştir. Güzel. Şimdi burada bir kadın var. Suat Hanım, Süreyya Bey ve Necip Bey. İki tane de erkek karakter var. Diyor ki sorumuzda aşağıdakilerden hangisi parçada anlatılan durumu örnekleyebilecek diğer bir eserdir? Yani hangisindeki aşk üçgeni arkadaşlar bir erkek iki kadın şeklinde değil, bir kadın iki erkek şeklindedir diye sormuş. Aslında son derece de hakim olduğumuz bir roman değil mi? Genel popüler kültür dizilerden vesairede. Nereye gideceğiz? Tabii ki Aşk-ı Memnu, Bihter, Adnan Bey ve Behlül. İki erkek, Adnan Bey ve Behlül, Bihter. Değil mi arkadaşlar? Kadın olarak tek başına romanın taşıyıcı kolonu aslında temel karakterlerdir bunlar. Hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Ahmet Mithat geleneğini devam ettiren sanatçı halk için roman yazma anlayışını benimsemiştir. Ahmet Mithat Tanzimat döneminde böyle bir gelenek ortaya koymuştu. Popüler töre romanları yazarak geniş halk kitlelerine ulaşmıştır. Türk Edebiyatı'nda naturalizmin ilk temsilcileri arasındadır. Sokaktaki gözlemi mizahi bir üslupla romanlarına aktardığından çok güzeltiyor. Sokağı romana taşıyan sanatçı. Kime gideceğiz arkadaşlar? Kim bu unvana sahip? Hüseyin Rahmi Gürpınar tabii ki. Türk Edebiyatı'nda mektup biçiminde yazılmış ilk romandır diye. Şimdi arkadaşlar Tanzimat döneminden itibaren <clears throat> aldığımız batılı tarzdaki ürünler diğer ürünlerle de birleşerek de veriliyor. Mesela biz bunu Milli Edebiyat döneminde veya Cumhuriyet döneminde sıklıkla görüyoruz. Örneğin Buket Uzuner'in arkadaşlar Uzun Beyaz Bulut Gelibolu yine mektuplar anı tarzında yazılmıştır. Veya daha geç dönemlerde Cumhuriyet'in ilk yıllarında veya Milli Mücadele döneminde arkadaşlar Halide Edip Adıvar yine bu tarz teknikleri kullanıyor değil mi?
Burada ilkini soruyoruz. Mektup biçiminde yazılan ilk romandan bahsediyoruz arkadaşlar. Adana'da Şık, B'de Mutallaka, C'de Mürebbiye, D'de Şıp Sevdi, E'de de Tesadüf. Eserlerin hepsi arkadaşlar Hüseyin Rahmi'ye ait. Fakat burada mektup türüyle yazılan ilk roman olarak Mutallaka'ya gideceğiz. Ayrıntı bir bilgi ama olsun, yine de bir kulak dolgunluğudur size. Hangisi konusu yanlış batılılaşma olmayan bir eserdir? Aslında bir önceki testte de arkadaşlar karşımıza çıkmıştı. Mürebbiye, Şık, Şıp Sevdi ve Kırık Hayatların hepsinin konusu yanlış batılılaşmadır. Fakat Mehmet Rauf'un kaleme aldığı Halas arkadaşlar vatanseverlik konusunun işlendiği bir romandır. Konu burada yanlış batılılaşma değildir. 7. Eser karakter eşleştirmesi yanlıştır. Mürebbiye romanında Dehri Efendi, Matmazel Angel, Şemi. Doğru. Şık'ta Şatırzade Şöhret Bey, Madame Potiş, Maşuk Bey. Tamam. Ceyhan'da Şıpseydi, Meftun Bey, Raci, Şeküre Hanım. Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç, Diyarbakır'da İrfan Galip ve Feriha Davut. Doğrudur. Edirne'de Gulyabani romanının karakterleri Ahmet Cemil, Lamia, Hüseyin Nazmi. Arkadaşlar Ahmet Cemil, Lamia bunlar Mavi Siyah'ın karakterleri değil miydi? Gulyabani'nin karakterleri bunlar değil. Gulyabani'de Muhsine, işte Ayşe Kadın veya Bekir karakterleri söz konusuydu arkadaşlar. Ama Ahmet Cemil, Lamia bu karakterler Mavi Siyah'a ait. Gulyabani'ye değil. 8. Aşağıdakilerden hangisi kadınlara düşman kesilmiş bir gencin batılı bilimleri kullanarak kadınları kandırması ve korkutması, daha sonra kendisi gibi bilimden ve pozitivizmden hoşlanan esrarengiz bir kadından mektup alması üzerine evliliğe giden bir olayın anlatıldığı bir romandır? Güzel. Romanın içerisinde arkadaşlar Halley kuyruklu yıldızı var. İşte dünyaya çok yakın geçeceğinden falan bahsediliyor. Buradaki karakterimiz ki bu karakter İrfan Galip'tir arkadaşlar. İrfan Galip karakteridir. Bilimi kullanıp kadınları korkutuyor. Bir nevi öc almak istiyor kadınlardan. Fakat tıpkı kendisi gibi pozitivizmden ve bilimden hoşlanan arkadaşlar Feriha Davut'tan bir mektup alıyor. Daha sonra evlenmeye karar veriyorlar. Konu tamamen bunun üzerine kurulu. Hangi romandan bahsediyoruz? Kuyruklu Yıldız altında bir izdivaç. Bakın Halley Kuyruklu Yıldızı. 9. Aşağıdakilerden hangisi fıkra ve fıkra sohbet deneme alanlarındaki eserleriyle tanınan Ahmet Rasim'in romanlarından değildir? Güzel.
İlk Sevgi, Gülüp Ağladıklarım, Hamamcı Ülfet, İki Güzel Günahkar, Meyli Dil. Arkadaşlar Ahmet Rasim Servet-i Fünun döneminde romanlarıyla çok da ön plana çıkan bir adam değildir. Fıkra, sohbet ve denemeleriyle daha çok tanındığımız bir edebiyatçımızdır bizim. Fakat buradaki İlk Sevgi, Hamamcı Ülfet, Meyli Dil, İki Güzel Günahkar Ahmet Rasim'in romanlarıdır. Fakat Gülüp Ağladıklarım arkadaşlar basına dair, medyaya, gazeteciliğe dair anılarının yer aldığı bir eserdir. Yani Gülüp Ağladıklarım anı türünde bir eser, roman değil. 10. Aşağıdakilerden hangisi parçada verilen durumun örneklendiği eserlerden değildir? Bakalım. Servet-i Fünun romanındaki temel konulardan biri de Batı kültürünü ve yaşam tarzını sürdüren insanlardır. Karakterler yabancı dil eğitimi alırlar, Batı modasını ve yaşam tarzını dergilerden ve gazetelerden takip ederler. Türk kültüründe yeri olmayan balolara, kokteyllere katılırlar. Bu davranışlar karakterlerin kendi öz kültürleriyle Batı kültürünü tek potada eritip özümsemekten ziyade basit bir taklitçilikten ibarettir. Yani yanlış batılılaşma. Bilim ve sanat anlamında etkilenmenin olmadığı veya çok az olduğu bu ikili ilişki öykünmeden öteye gidememiştir. Ne dedik soruda? Parçada verilen durumun örneklendiği eserlerden birisi değildir diye sormuşuz arkadaşlar. Şimdi Aşk-ı Memnu <clears throat> arkadaşlar Aşk-ı Memnu romanında bu konu anlatılıyor. Hayal içinde, Eylül'de ve Kırık Hayatlar'da hep bu konular anlatılıyor. Yukarıda bahsettiğimiz konular anlatılıyor. Fakat Nur Baba. Nur Baba arkadaşlar zaten dönem olarak Servet-i Fünun dönemine ait bir roman değildir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Milli Edebiyat dönemi içerisinde kaleme aldığı bir romandır Nur Baba ve yanlış batılılaştırmayı işlemez arkadaşlar. Tarikatların yozlaşmışlığı konu edinilir Nur Baba'da. Özellikle Bektaşi tarikatının içerisindeki yozlaşmışlıklar konu edinilir Nur Baba'da. 11. Parçada tanıtılan eser ve bu eserin yazarı hangisidir? Bakalım. Eserde Nezih adlı bir gencin gayrimüslim bir kıza aşık olması, kızla olan evlilik hayallerinin toplumsal normlar nedeniyle hüsrana uğraması ve Nezih'in en sonunda aşka küsmesi anlatılır. Roman, Servet-i Fünuncuların karakteristik özelliği olan hayal gerçek çatışmasının tipik örneklerindendir demişiz arkadaşlar. Nezih karakteri arkadaşlar, evet yani toplumsal bir baskının sonucunda aşka küsen bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Hayaller ve gerçekler arasında gidip geliyor arkadaşlar. Roman, burada bahsettiğimiz roman hayal içinde, eserin yazarı ise Hüseyin Cahit Yalçın olarak karşımıza çıkıyor. 12. Bakalım.
Hikaye yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demişiz arkadaşlar. Bir yazın tarihi Halit Ziya Uşaklıgil. Doğrudur. Üç hikaye Mehmet Rauf. Onun eseri. Niçin Aldatırlarmış Hüseyin Cahit Yalçın'ın önemli eserlerinden bir tanesidir. Gönül Ticareti Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın, çok da önemli bir eser olması da Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın arkadaşlar. Kadınlar Vaizi Mehmet Rauf'un demişiz. Fakat Kadınlar Vaizi arkadaşlar Mehmet Rauf'un romanı değildir. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın romanıdır arkadaşlar. Kadınlar Vaizi. Edirne diyeceğiz. Pekala değerli gençler. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı içerisinde Servet-i Fünun dönemine bakıyoruz. Şiirini bitirdik. Roman hikayesinde de ikinci testimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Test 11'in sonuna geldik böylelikle. 12. testte görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin değerli gençler.